Evet arkadaşlar. <laughs> Geçenlerde Mine Söğüt'ün romanı hakkında söylediklerimi tam söyleyemedim gibi hatırlıyorum. Öyle bir şey var. Mine Söğüt'ün romanı ne demiştik? Atektonik demiştik değil mi? Tabii bu çok önemli. Neyden oluşuyor? Buna dikkat etmek zorundasınız. Farklı farklı öykülerden oluşuyor. Hatta nasıl öykülerden oluşuyor? Bir öykünün öznenin kendi dünyasından, tırnak içinde cinperi tarafından çarpılmış öykünün sahibinin iç bakışıyla yansıtılıyor. Başlığı hep genelde XYZ'in cinperi öyküsü tadında oluyor. Bir de ne oluyor? O bittikten sonra söyleyin adını, çok güzel bir yöntemle Doktor Samimi giriyor araya. Kendi sorunsallarını dile getiriyor. Sonra <clears throat> ne yapıyoruz? İlgili kişinin, cinperi öyküsünün anlatılan kişinin Doktor Samimi'den sonra nesini görüyoruz? Gerçek hikayesini görüyoruz. Gerçek yansıtılıyor. Bakınız bu çok önemli. Toplam kitapta Doktor Samimi'nin anlattıkları var. Beş Sevim Apartmanı'nda ve ne var? 5 kişinin ikişer hikayesi. Bir tane cinperi öyküsü, bir tane ise gerçek öykü. Bakınız izafilik sanatta izafilik ne güzel dile getiriliyor burada. Aslında son derece birbirinden bağımsız gibi görünen 10 öyküden, Doktor Samimi'yi de eklersek 11 öyküden oluşuyor roman değil mi? Gelenek olarak neye daha ziyade tekabül ediyor diyebiliriz? Şeye tekabül ediyor diyebiliriz. Yani öykü topluluklarından oluşan bir düz yazı diyebiliriz. Yani roman gibi, klasik roman gibi atıyorum. Dostoyevski'nin romanı gibi ya da Thomas Mann'ın Buddenbrook ailesi gibi 4 nesil boyunca, 40 sene boyunca bir ardıllık içerisinde bir evren tasarlanmıyor. Son derece noktasal vuruşlardan oluşan bir anlatı topluluğu değil mi? Ne yok? Ne yok? Bakınız burası çok önemli.
Bütün klasik düsturlar, ne demek istiyorum bununla? Yani işte roman şöyle yazılır, bu kurala dikkat edilir, işte Goethe der ki, bunlar ne yok? Tamamıyla yok. Ne var Beş Sevim Apartmanı'nda? İnanılmaz her şey bir tesadüf silsilesi, ilgili kahramanların Doktor Samimi tarafından sözüm ona seçilmesi, gerçek insan olup olmadıklarını bilmiyoruz çünkü. O hikayelerin öyle anlatılması, ondan sonra raporun şey yapılması neyi anlatıyor bize biliyor musunuz? Hangi tarzda? Bakınız, yazıyla bunlar hep hikayelerini yazdıkları için birazcık neyi anlatıyor? Bir mektup romanını anlatıyor. En meşhur mektup romanlarından bir tanesi hangisidir biliyor musunuz? Tabii ki Genç Werther'in Acıları. Bakınız ne oluyor? Mektup romanlarına ne içkin, yazı romanlarına ne içkin, günlük romanlarına ne içkin, son derece öznel olmaları değil mi? Bu tarz şeyler nereye götürüyor bizi doğrudan? Romantizme götürüyor. Romantizmin, kara romantizmin doruğunu mektup romanı mesela benim ilk aklıma gelen Bram Stoker'ın Dracula romanıdır. Yani orada 4-5 kişi bir korkunç bir canavar hakkında atıp tutarlar. Yani aslında romanın sonunda şunu bilmiyoruz. Bu 4 kişi, 5 kişi Van Helsing, Jonathan Harker, Lucy, Mina, John Holmwood vesaire vesaire. Bunlar hakikaten bunları uydurdular mı? Bunların kendileri mi deli? Yoksa bu olaylar gerçekten oldu mu? Büyük bir ironik hiçliğe, sallantıda kalmaya evriliyor değil mi? Böyle bir şey söz konusu. Bu romanda da öyle. Ne gerçek, tırnak içinde gerçek. Sonunda Doktor Samimi'nin de ne olduğunu anlıyoruz. Onun da bambaşka bir gerçekliğe ait olduğunu anlıyoruz. Zaten romanın başında bu şey yapıyor. Aslına bakarsanız Doktor Samimi'nin de iki versiyonu var değil mi? Şu anlattığı gerçek hikayesi diyebileceğimiz ve Beş Sevim Apartmanı'nda tasarladığı sanrı, günlük. Bu çok önemli. Bunu göz önünde bulundurmalısınız. Şimdi niye ben Mine Söğüt'ün eserlerinin poetikası Beş Sevim Apartmanı'dır diyorum? Çünkü bu Mine Söğüt'ün ilk romanı, ilk edebi eseri. Burada öbek halinde bütün diğer edebi eserlerinin, kısa öykülerinin, romanlarının, Şahbaz'dan Kırmızı Zaman'a kadar, Madame Arthur Bey'in hayatındaki her şeye kadar, Deli Kadın öykülerine kadar her şey burada mevcut. Ne mevcut biliyor musunuz? Bir öznenin haşa ve asla klasisizmin salık verdiği gibi statik olamayacağını anlatıyor Mine Söğüt. Bu insandan bu beklentinin son derece gayri insani olduğunu vurguluyor. İnsan dediğimiz Mine Söğüt evreninde sürekli devinim halinde dinamik bir biçimde değişen ve biyografisindeki unsurların etkisiyle ve çevresinin etkide bulunmasıyla sürekli ona cevap vermeye, ona göre davranan bir özneden bahsediyoruz değil mi? Bu özneler gerçekliklerini kendileri yaratıyor. Bu bir nevi tımarhaneden alınan, sinir hastalıkları hastanesinden alınan ve psikiyatrist olan Doktor Samimi'nin seçilmesi de son derece sembolik bir seçim. Aslında o Sevim apartmanındaki sakinler bütün insanlar. Doktor akıl sağlığı bağlamında bir adım önde olduğunu, daha akıllı olduğunu iddia eden başka insanlar değil mi? Evet. 10 öykü var. 10 öykü var. Sarı, sabah öyküsü, Oğuz'un. Yeşil, öğlene doğru Yeşim'in öyküsü, öyküleri, hep ikilen çarpacağız bunları. Kahverengi, Yusuf'un öyküsü, öğlen vakti. Turuncu öykü, akşama doğru Elif'in hikayesi. Bence en güzel hikaye Elif'in hikayesi. Yani en çarpıcı, en heyecan verici, özellikle cin peri versiyonu. O yaşlı kadınla, büyücü kadınla, cadı kadınla olan unsurlar çok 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 çarpıcı bence. Ve kırmızı gece yarısı öyküsü görüyorsunuz. Ne yapıyor Mine Söğüt? Günün 24 saatini adeta belli başlı insan tipleriyle dolduruyor. Ve ne yapıyor?
Ne yapıyor biliyor musunuz? Çok önemli bir şey yapıyor. Bir sanat antropolojisi inşa ediyor. Evet, benim düşünceme göre Mine Söğüt bunu yapıyor. Sanatın nasıl çalıştığını, sanatın nasıl devinimsel ve sürekli içimiz, sanatçının içinde yare olan bir sorunun çeşitli çeşitli dışa vurumlarının nasıl ete kemiğe büründüğünü anlatıyor. Bunu nerede anlıyoruz? Öznel, nesnel gerçeklikte gerçek hikaye ama öznelde nasıl yaşıyoruz? Nasıl yaşandığı kısmında da farklı alternatif bir gerçeklik inşa ediliyor değil mi? O yüzden Mine Söğüt'ün eserlerinde bu alternatif gerçeklik dediğimiz hep böyle tımarhane motifiyle, ruh hastalıkları motifiyle dile getiriliyor. Gerçek sanatçılar ne? Başka bir gerçeklikten bahseden insanlar adeta değil mi? İnsanlar adeta. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Mine Söğüt'ün eserleri aslında çok çarpıcı. Yani periferdeki kimlikleri merkeze alması bir nevi this is the real world diye bir çıkarımda bulunmamıza sebebiyet vermesi neye yol açıyor? Feci bir toplum eleştirisine yol açıyor değil mi? Feci bir toplum eleştirisine yol açıyor. Bakınız, kültürel ekoloji olarak edebiyat bağlamında bunu dillendirmeye çalışırsak, bu beş kişinin gerçek hikayeleri kültür eleştirel metadiskura, üst söyleme, yani eleştirilen toplum düzenine tekabül ediyor. Cin peri hikayeleri de kesinlikle şeye tekabül ediyor. İmajinatif, hayali karşıt söyleme tekabül ediyor. Çünkü niye deliriyor bu insanlar? Bir türlü kendilerini iyi hissetmedikleri için, kendileri kendi olamadıkları için böyle oluyorlar değil mi? Ne diyebiliriz mitolojik bağlamda? Gerçek öyküler eleştirilen apolonik düzene tekabül ediliyor. İşte kız nemfomanyak oldu. Ondan sonra herkesle yattı. Sürekli Kürtaj alıyordu, fahişeydi vesaire. Ama kimse sormuyor bu kıza. Ne oldu da sana bu oldu? Sen neden böyle oldun? Sözüm ona herkes onu çok seviyor. Babası pilot, annesi bla bla, şu bu, anneannesi deli. Nedir bu toplumsal çürümüşlük ki bu senin başına gelebiliyor? Kızcağız da bütün bu korkunçlukları kendine dokundurtmamak için, hayatta, zihinsel olarak hayatta kalabilmesi için ne yapıyor bu gerçekliği? İmajinatif, hayali kurmaca ki sanatın temeli buradadır. Bir karşıt diskura, hayali bir karşıt diskura büründürüyor. Eğer gerçek apolenikse fiksiyon, yani kurmaca kesinlikle Dionizyak değil mi? Dionizyak. Ne oluyor? Bir hayatta var olabilmek için, dayanabilmek için bir paralel gerçeklik, bir alternatif gerçeklik adeta yaratılıyor değil mi? Ondan sonra baktığımız zaman kitapların ismini Kırmızı Pazartesi, İstanbul'un yer altında, yine yeraltı, bilinçaltına tekabül eden kesik başlar var. O usun yitimine tekabül ediyor. Deli kadın öyküleri. Bu delilik hep böyle bastırılmış bir kadınlıkla ya da söz konusu erkekse bir ödipal karmaşayla ilintili değil mi? Böyle bir sanat antropolojisi inşa ediyor Mine Söğüt 5 Sevim apartmanında. Sadece 2 sevim değil, sadece 2'ye bölünme değil, 5'e bölünüyor. O büyük bir olasılıkla o 5 Sevim apartmanı hikayesi de kedili kadın, bir türlü çocuk doğuramayan kedili kadın, kim bilir hangi vasıtalarla Doktor Samimi veya herhangi birisi vasıtasıyla o kitaba giriş yaptı. Cin peri hikayeleri. Bakınız burada ne vurgulanıyor biliyor musunuz? Bu rüyalarımıza giren cin peri. Rüyalarda oynuyorlar. İşte son derece Freudiyen başka bir gerçeklik. Bilinçaltımız, romantik dünya, yeraltı, dolunay, karanlık, cin peri nereye götürüyor? Mitlere götürüyor değil mi? Onlar ne?
Hint mitolojisinde Agni gibi her şey ateşten, ışıktan, evreni geriyorlar, evreni büzüyorlar, zamanı durduruyorlar. Yani edebiyatın, sanatın ihtiyacı olan bütün unsurlar adeta bu evrende saklı diyebiliriz değil mi? Mine Söğüt'ün bu evreninde. Niye delilik? Niye delilik? Delilik çünkü ezelden beri statikoyu normal olarak görülen ve düşünülen durumu eleştirmeye yönelik başka bir perspektiften görüyorsunuz. Tekrarlamak gerekirse sanırım ilkinde söyledim. Mine Söğüt neyi anlatıyor? Michel Foucault'un dispozitif dediğini anlatıyor. Tabii ki Michel Foucault çok bariz bir biçimde Mine Söğüt'ün eserlerinde var. Bir nevi Mine Söğüt eserlerinde Michel Foucault'un güç bütün dışlanmışları görünmez kılıyor. Tımarhane, hapishane, tıp fakülteleri, herhangi bir istenilmeyen unsurları tıkma kurumlarını inşa etmekle ne yapıyor Mine Söğüt? Bütün bu dışlanmışlara edebi eserlerinde adeta bir sahne sağlıyor değil mi? Çok çok önemli ve bir manifesto niteliğinde olan bu açıdan şeyi inceleyeceğiz önümüzdeki günlerde. Onu da okursanız o çok kısa. Deli Kadın Öyküler kitabında Mine Söğüt'ün Madame Arthur Bey adlı bir öyküsü var. O romandaki Madame Arthur Bey'den farklı bir Madame Arthur Bey ama bizim bu edebiyat antropoloji dediğim bağlamda son derece eşit figürler. Nasıl figürler? Mine Söğüt'ün figürleri. Bakınız Madame Arthur Bey. Son derece grotesk, son derece hibrit. Nasıl? Mitolojik konuşmamız gerekirse son derece arkaik, karışık kuruşuk varlıklara tekabül ediyor. Dolayısıyla Mine Söğüt'ün kahramanları son derece arkaik mitos ve masal diyarından gelme ve son derece neler? Antiklasisisttirler. Anti aydınlanmacı bir mevhuma sahipler değil mi? Hiçbir surette orada Mine Söğüt'ün bu kozmosunda ay işte gelişim, kahraman, topluma fayda diye bir şeyler yok. Çünkü zaten toplum bu insanların çarkını okuyor.
Mine Söğüt'ün protestoculuğu burada saklı. Bakın arkadaşlar, bu çok zordur. Bu çok zor. Kadim unsurları kullanıp politik ve fanzinvari son derece zamana ve mekana bağlı parti programı misali edebi eser vermemek çok çok zordur. Ve Mine Söğüt'ü bu açıdan inanılmaz takdir ediyorum. Mine Söğüt bunu muhteşem bir biçimde başarıyor. Toplum eleştirisini, meramını son derece protest bir biçimde, ahlak belamızı versin şeysi var, hatırlayın. Son derece yetkin bir anlatma kabiliyetiyle yapabiliyor bunu. Bu çok enderdir. O yüzden Mine Söğüt çok şey vaat ediyor. Yani çok büyük eserler beklemekte ondan. Son derece haklıyız. Mutlaka hepiniz, tekrarlıyorum, Şahbaz'ın Harikulade Yılı 1979'u mutlaka okumalısınız. İnanılmaz egzotik bir roman. İnanılmaz, birisi söyledi geçenlerde, sürreal bir roman. İnanılmaz çarpıcı bir roman. Yani ben şöyle hayal ediyorum kendimce. Mesela Thomas Mann Şahbaz'ı Almanca olarak okusaydı inanılmaz etkilenirdi ve mutlaka mutlaka, şimdi Mine Söğüt'ün üstünlüğü bana göre burada, mutlaka o motif dolu romandan daha da işlenmeye değer bulduğu birçok motifi onu okuduktan sonra kaleme alırdı diye düşünüyorum. Eğer bunu düşünüyorsan bu şeyle ilgili çok bariz bir karardır. O ilgili romanla, yani şimdi bu bağlamda Mine Söğüt'ün Şahbaz adlı romanında. Enfestir. Enfestir. Aslına bakarsanız Şahbaz denilen kişi bir nevi kime ve kime de benziyor biliyor musunuz? Günter Grass'ın Teneke Trampet'teki o yaratıkvari Oscar Maserat'a da benziyor. Dolayısıyla Şahbaz son derece karanlık bir pikaresk roman. Oo, buradan ne tezler çıkacak bizim kürsüde, haberleri yok. Öğrenciler muhteşem olacak yani. Bu Picaro meselesi çok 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 önemli. Dolayısıyla Bütün kültürü karşıt bir tanrı, yarım yamalak ya da karışık kuruşuk bir karşıt tanrı olarak eleştirdiğiniz zaman bu perspektiften hem o romandaki Şahbaz hem Madame Arthur Bey inanılmaz derecede toplumu eleştiren, klasik yerini muhafaza eden statikocu, klasik apolonik tanrılara karşı açılmış bir bayraktır. Mine Söğüt'ün tekrarlamak gerekirse en sevdiği mitik varlıklar, satirler, silenler, o karışık kuruşuk varlıklar. Evet, romanlarında da çok çok daha arkaik, çok çok daha insanların doğa ile iç içe olduğu kadim zamanlara ait bu zamanımıza gelip bu ötekileştirici apolonik kültürü, aydınlanmacı apolonik kültürü bu Picaro figürleriyle bir nevi karanlığın Don Kişotlarıyla, evet, karanlığın Don Kişotlarıyla ne yapıyor? Eleştiriyor değil mi? Evet, bunları daha söylemek istemiştim. Mutlaka diğer şeylerini de okuyun. Mine Söğüt'ün Madame Arthur Bey adlı öyküsünü Deli Kadın Hikayeleri kitabından, yani 4-5 sayfalık bir öykü. O çok önemli bu bağlamda. Onun da şeysini yapacağız. Bir analizini yapacağız. Ondan sonra 2-3 ay sonra bir Şahbaz'ı da uzun bir programda inşallah ele alacağız. Evet, burada chat met yok. Sorularınız varsa bu videonun altına ne yapabilirsiniz? Sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.